Evet, bugün Estel World'de farklı bir heyecan var. Uzun bir eğitimin ardından öğrenciler mezuniyetlerini gerçekleştiriyor. Birazdan sınava girecekler. Biz de onların heyecanına ortak olacağız. Hadi gelin. Evet, bugün Estel World Kolej'deyiz ve yanımda mezun olan, yeni mezun olan heyecanlı öğrencilerimiz var. Onlardan biraz süreci dinleyeceğiz. Bakalım nasıl geçmiş onlar için bu süreç. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, benim adım Fatma Sapkıran.
Hı hı.
Ee, altı aydır burada eğitim alıyorum. Ve bugün son mutlu günü yaşıyoruz. Bugün sınava girdik ve sınavlarımızı geçtik. Ve çok mutluyuz. Ee, herkese de söyleyebilirim. Yani gelebilirler, eğitimlerini alabilirler. Ben bir ev hanımıydım. Ee, buraya geldiğimde mesela bana söylediler ki ya bak iş yapabilirsin, çalışabilirsin, niçin uğraşmıyorsun diye. Ve ben geldim ve yaptım ve ayaklarımın üstünde duruyorum. Ve çok mutluyum. Gerçekten bir şeyler başardığıma inanıyorum. Bütün kadınlar yapabilir. Yani kadın isterse her şeyi yapabilir.
Şahane, gerçekten e, çok çok güzel bir süreçten, nasıl, ne kadar sürelik bir eğitimden geçtiniz?
altı aydır bu sürecin içindeyiz ve son bugün e, bitirdik. Çok mutluyuz. Özellikle Nurten hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Saniye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten bize çok faydaları oldu ve sıfırdan başladık. Biz gerçekten hiçbir şey bilmiyorduk. Yani e, ben inanın ki elime cımbızı alan bir insan değilim. Ama burada her şeyi öğrendik.
Biraz da sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Asya Kızıltan. Bugün önemli bir gün bizim için. altı aylık bir sürecimiz oldu derslerden, sınavlarımız. Bugün her şey final. Güzel geçti her şeyimiz. Arkadaşlarımız o kadar heyecanlıydı ki bütün gün. Güzel her şey. Her şeyi başardığımızı düşünüyorum. Hocamızın sayesinde gerçekten güzel geçiyor her şey.
Çok tebrikler diyelim biz de. Peki bu süreçte uzun bir sürelik bir eğitimden geçtiniz. Neler neler öğrendiniz bu süreçte?
Ee, güzellik e, alanında her şeyi öğrendik. E, yani e, manikür, pedikür, e, facial, e, bütün e, işlemlerimiz burada mevcut. Öğrendik yani her şeyi. Güzeldi.
Herkes lütfen denesin. Bir şeyler yapmak istiyorlarsa yapmaya çalışsınlar. Zorlanabilecek herkes zorlanıyor. Açıkçası çok büyük zorluklar atlatan insanlar da var ama kimse vazgeçmesin. Ne yapmak istiyorlarsa devam etsinler, yapsınlar. Saniye Hanım'la gerçekten görüşebilirler. Bu konuda çok yardımcı oluyor. Herkese çok yardımcı oluyor. Şu an tek temennim, insan isterse yapamayacağı şey yoktur. Hele ki bu bir kadınsa kesinlikle yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Evet, Estel World Kolej'in eğitmenlerinden biri yanımda. Ondan e, bugünle alakalı süreci dinleyeceğiz. Evet, e, hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Burada bugün bir mezuniyet heyecanı var. Biraz bu e, kapsamlı eğitimi sizden dinleyelim istiyoruz.
Ee, Beauty bölümündeki öğrencilerimiz bugün e, sınav oluyorlar burada. E, V T C'den gelen examiner onların yaptıkları işleri kontrol edip e, tüm kurallarına uygun olup olmadığına ve yaptıkları işte ne kadar profesyonel olduklarını kontrol edip ona göre onların V T C T sertifikalarını e, verecek. Öğrencilerimizin bir kısmı tamamladı sınavlarını şu anda. E, bir kısmı da henüz sınav oluyor. Bu sınavlar sonucunda aldıkları e, belgelerle, diplomalarla kendi iş yerlerini açabilecek veya herhangi bir yerde çalışabilecekler.
Çok güzel. Ö- özellikle kadın istihdamını destekleyici bir e, eğitim olması açısından da bu çok önemli gerçekten.
Kesinlikle, çünkü meslek sahibi olmak isteyen, kendi iş yerine sahip olmak isteyen, e, bayanlarımız buraya geliyorlar ve bu diplomalar sayesinde kendilerine, e, yeni iş dalları oluşturabilip, e, kendi iş yerlerini açabilip veya herhangi bir güzellik sektöründe gidip çalışma imkanına sahip olabiliyorlar.
Hı hı, çok güzel. Peki bundan sonraki süreçte eğitimler devam edecek mi? Yeni sezon e, eğit mesela bu buraya gelmek isteyenler, eğitim almak isteyenleri nasıl bir süreç bekliyor?
Ee, tabii ki devam edecek. Ee, bu öğrencilerimiz mezun olduktan sonra yeni grubumuz başlayacak. Onlar da altı aylık bir eğitim sonucunda a, aynı şekilde bir sınava tabi tutulup ondan sonra diplomalarını alacaklar.
Hı hı.
Bu döngü sürekli böyle devam edecek yani.
Şahane. Sizin de elinize emeğinize sağlık dilerim. Harika bir iş yapmışsınız.
Teşe- teşekkür ediyorum.
Evet, yanımızda sınavın denetmenlerinden birisi var, Kovin Hanım. Ee, birazdan onu tanıyacağız ve sürecin nasıl geçtiğini ondan dinleyeceğiz. E, can you introduce yourself, please?
Hi, my name's Corinne and I'm from V C T C.
Yeah, how was the process for you and uh, how are the feedback uh, for the students?
So the centre here is very, very good. You can see the teacher is very invested in the learners and the standards are very high and the uh, facilities they have here are amazing.
Oh, great. So are you satisfied with their results?
I'm very satisfied.
Okay, great. What would you want to say to add more?
Um, anyone who comes and studies at this centre is definitely gonna achieve a fantastic results and will go well and become a great therapist.
Okay, thank you very much.
Well, thank you.